Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arduino'muza bir upgrade, bir güçlendirme yapacağız. Bir geliştirme yapacağız. Olay şu. Arduino'muzun şuralarda fazladan delikler var. Fazladan via adını verdiğimiz boşluklar var. Biz buralara erkek header veyahut dişi header takarak fazladan çıkış alacağız. Bu çıkışlar sayesinde atıyorum 1, 2 ve 3 tane GND pinimiz var. Kullanılabilir. Orijinal hiç el değmemiş bir Arduino'da. Şimdi bize diyelim ki 7 tane Arduino'da bir projemizde 7 tane çıkış gerekli. Yani bizim 3 tane var. Ek yapmak yerine, ki şu anki yeni öğrenenler ek yapmak, lehim yapmak, kablo bağlamakla uğraşmazlar. 1, 2, 3, 4. Şuradaki ikisi GND, şuradaki ikisi de GND. Fazladan burada bakın 4 tane GND çıkışımız var. Ayrıca bunların önüne birer tane de header koyarsak fazladan 3 tane daha GND çıkışı, eksi çıkış olmuş olur. Burada 2 tane 3.3 volt. Şu ikisi 3.3 volt. Şurada 5 volt. Bunun altında da 5 volt var mesela. Fazladan çıkış almış oluruz. Veyahut atıyorum bu 9. pinimiz PWM bir pin. Kare dalga yayan bir pin. Bu pine bir motor bağladım. Motorun sağ dönüşünde mesela mavi bir led yanacak. Sola dönüşünde kırmızı bir led yanacak. Bu 9 pinin önüne bir header daha koyarsam led ile motoru aynı pine bağlayıp ikisine de aynı anda güç verebilirim fazladan bir kod kullanmak yerine. Sadece motoru sağa döndür komutunu kullandığımda verdiği çıkış aynı anda LED'e de verecek. Yani ayrıyeten başka bir kod kullanmama gerek kalmayacak. Bunun için şimdi burada 2, 4, bir 6 pin header, dişi header kullanıyorum ben. Şuraya bir header. Şuralara 4 pin, 3 tane 4 pin header. Şuraya bir 7 pin header. Aynı şekilde buraya da bir header. Bunları böyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Malzemelerimizi yerleştirdik. Düşmesin diye ben aralarına ufak bir yapıştırıcı koydum. Bu şekilde düşmüyorlar. Şimdi lehimleme kısmına geldik. Güzelce lehimleyeceğiz.
Şimdi bu tarafları lehimleyeceğiz. Evet. Son tarafımız kaldı. Evet. Lehimleme işlemimiz tamam. Artık Arduino'muzun görüntüsü bu şekilde. Bana daha hoş geliyor, daha güzel geliyor. Bu şekilde. Şimdi test edeceğiz. Ben buraya bir düzenek hazırladım. Bu şekilde. Bir led, bir de direnç bağladım. Arduino'muza şimdi güç vereceğiz.
Burayı eksiye bağladım. Mesela buradaki GND pinlerinden birini şimdi şu 1, 2, hatta ben kalemle göstereyim. Şimdi şu 1, 2, 3, 4, fazladan 4 tane GND çıkışımız oldu. 3.3 volt, 3.3 volt, 2 tane 3.3 volt çıkışımız oldu ve şurada 2 tane 5 volt çıkışımız oldu. Ayrıca buradaki GND'lerimiz, burada 2 tane olan GND'lerimiz dörtlendi. Şurada da bir tane olan GND'miz çiftlenmiş oldu. Şimdi eksiği bir GND'ye bağladım. Buradan da bir 5 volta bağladım. Gördüğünüz gibi LED'im yandı. Herhangi buradan bir 5 volta bağlayayım. LED'im yandı. Buradakiler evet yazılım olmadığı için içinde vermeyecektir. Şuradaki bir 5 volta bağlayayım. Yandı. Buradan bir GND'ye bağlayayım. Yeni taktığımız portlardan. Buradan bir 5 volta bağlayayım. Gördüğünüz gibi yanıyor. İşlemimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.